Hahaha ulan. Şuraya bak. Vay anasını. Bağlantı kopmalarından paso kaybettik. İlk defa karşımıza bir rakip çıktı be. Hep sportmenlik de kırk beşe kadar düştü. Şimdi kırk üçteydi en son. Ne olacak bilmiyoruz bakalım. Maksat sportmenlik artsın kardeşim. Şuraya bak. Bu kadar oyuncu nasıl dizmiş lan bu buraya? Haydi bakalım ya kısmet. Bu event'a biraz daha şanslar eşit gibi çünkü Victorino kaptan ve kendi oyuncularınızı kullanamıyorsunuz bu event'te.
お待たせしました。
Event'ta daha doğrusu.
ついに激 闘の
Evet, belalar olarak Asovagos.
激闘の幕が開きました。
Evet, Kojiro, şimdi Schneider.
シュナイダー君、ここからチャンスを 作れるか。
Bir çalım.
素早く横にクリスマン君、このスライディングが決まった。
Ah be. Kaç gündür rakip gelmiyor kardeşim. Aferin.
で止めた。
Aferin Victorino.
ビクトリーノ君、パスを出します。高杉君、ボールを奪うことができ
Bir çalım. Oh yeah, şimdi gol mü geliyor? Lan!
鋭い スライディング、
Bu nereden çıktı be? Oğlum yesene şunu lan.
体ごとぶつかっていった。
<laughs> Schneider baba.
シュナイ ダー君、怒りの発 信だ。
Bir çalım. Bir çalım ona. Allah.
もの
Fazla gitmeyelim. Fazla gitmeyelim. Allah. Bu nereden çıktı?
決まった。
Ulan Ishizaki seni kadro dışı bırakmayan.
ここは勝負を避けた。
Kojiro ye onu be.
かわして振り切った。
Onu yedi ama.
ワンタッチで送る。
Seni yerler aslanım. Bunlar o on numara bunlar kardeşim.
パスを回す。
Evet, Pierre ile ilerliyoruz.
ドリブルと見せかけてパス。
Schneider. Bak, çakal.
このスライディング が決まった。
Bu çakal ya.
かわして振り切った。クリスマン、
Victor'un hızı maalesef şeyden yiyor.
ドリブルでボールを運ぶ。
Ah. Kaleye şutumuzu yedik be.
渾身の力を込めたファイヤーシ ョット。
Schneider dokuz değil bir kere, on bir kardeşim.
横っ飛びで抑えた。
Yani <laughs> yanlış iş.
ドリブルと見せかけてパス。
Lan oğlum şşt, ne yapıyorsun çocuk? Heh, şöyle bir golden combination.
ここはふたりで仕掛けてきた。ワンツーで折り返す。ここでスルーパス。ヒューガ君、ここからチャンスを作れるか。
Evet, Schneider'la ilerliyoruz.
シュナイダー君、怒りの発進だ。
Çalım. Gel lan.
さあゴール前です。
Ah be, o çalım atsak.
激しいタックル。
Ya ben gol atacağım da ne zaman atacağım onu bilmiyorum.
ボールを奪う ことができ
Bak bir çalım. Tosu.
ここからカウンターを仕 掛ける。
Maç şu ana kadar ortada.
翼君、これは南米式のドリブルだ。
Yono. Pierre Yono.
ピエール君、ボールを狙うも届かない。
Arkadaş.
ビクトリーノ
Bunlar yer onu be. Heh, ulan. Bir fire vuruyor ama Wakabayashi yemez öyle. High fire vursa neyse. Evet. Vur abi. Oha nereye attım? İşte oyunun bugları, lagları, efendim bir takım e, şeyleri. Allah. O topu bir kapsam kaleciyle baş başa bir yemek yerim. Oğlum. Oğlum evladım ah. Aslanım solda. <laughs> Ne oldu lan? En büyük Schneider bizim aslanım. Hadi Pierre. Saçını tarama sonra tararsın. Bir çalım. İkinci çalım. Ah be ha yapıştırdık. Az aldığı topu. Wakabayashi ve Hyuga eski dostlar parçası bu ikili için gelsin. Lan Ryan olmasaydı yapıştırmıştım orada şutu. Gel. Yallah. Adam nerede? Topu nereden kapıyorum? İşte bakın oyunun şeyleri. Nasıl derler? Bugları mı? Lagları mı? Bak aldı işte. Benim Pierre'm bir alta yaramadı. Bunlar ki onu. Bak çakal. Yaban çakalı. Solda onu. Oğlum ha. Adam uçuyor ne ayaksa. Ver şu topu gelip Allah. Ya anasını. Yersem aha işte bu buglardan yerim anasını. Kahretsin ya. Nasıl bir oyun, nasıl bir bug sistemi. Kojiro kardeş. Açalım. Ha işte. Çekiniyordum Pierre'den ama. Ah işte. Bu event'ta en sevmediğim şey ikinci yarıya yedek koymamak. Çok fena hamlelerim olabilirdi. Ah anasını. Ver işte bu. Çok konuşma. Bak işte buglar başladı. Allah'ım. Ve tam adamın şeyine yani niyeyse. Lan kaç maçım var böyle. Yemin ediyorum tam böyle gole dibine giriyorum falan. Sonra bir haltlar oluyor. Vay efendim şöyle. Laglar, buglar, bilmem neler. Gel lan. Çakal. Yaban çakalı ya. Ya şunu ya.
Hadi hadi. Arkadaş kaç tane maçım var böyle? Al işte. Tam atağa çıkıyorsun. Tam kalecinin böyle tüm her şeyini yiyorsun. Sonra efendim vur gitsin ya, ne yapacağız?
パントキック、どこまで運べるか。
Aferin Kojiro.
敵陣へ攻め込みます。
Can dolu biraz, can dolu. Ha. Canım.
怒りの発進だ。
Gel lan. Aha. Şimdi belalar operasyonu oluyor. Gelme gelme. Ananı. Ulan sana verir miyim lan ben bunu? Çok kısıtlı bir zaman ama en azından kullansak gol atabilirim belki. Aferin. Al topu. Yok. Şöyle bir şey de kullanılmaz. Yapıştır yapıştır. Yapıştır high fire'ı. Bu gol olursa ikinci yarı kazanma şansımız var. Kurtardı be. Ve bayağı da şey olmadı ha. Canım hani gitmedi herifin.
ホームチームリードを許して前半を終えます。
Maç ortada abi. Kimse ona bir şey demiyor da. Şu laglar buglar beni öldürüyor artık. Oyunu silme noktasına geldim. Topu bir kapayım da ben sana yapacağım biliyorum. Onlar ki şunu. Ve anasını. Nasıl yerdir. Hadi biraz ilerleyelim de. Evet, belalar operasyonunda ama çok ters bir yerde aldık. Yapıştır high fire'ı. Bir ihtimal kurtarsa ki ben de kurtarmasını istiyorum gerçekten. <laughs> Bu sefer yedi ama. Ulan biz onunla... Bu nerede be? Evet. Neyse, gol Kojiro'ya kısmetmiş. Gelme lan, al bunu. Pislik herif ya. Al şunu al. Ha, aferin sana. Yapıştır high fire. Bu sefer gol. Takasugi işi bozdu ya. Ya A, nasıl çıkardı lan? Neyse biraz daha zamanım var. Yo niye? Yapma be işte buglu herif.
君、ボールを奪った。
Yapıştır Fire'ı. Bunu da tutarsa tamam derim arkadaş. Bu hileli yani. Başka zaten tüm her şey rakibe.
ショットではないぞ。
Sevinmiyorum arkadaş. Sevinmiyorum lan. Ulan tüm şey yani nasıl derler hani hakemin bir takdir hakları olur falan. Hep mi rakipten yana ya? Bize bir şey yok mu arkadaş? Ya işte bunun arkada geçiyorsa ne bileyim. Aa, vizyon. Yemez herhalde.
ショットが火を吹いた。若林君、このシュートに反応している。
Aa. Yakala o topu.
ダイレクトでパス。
Vur abi.
浦部君、ここは
Güzel oynayalım biraz. Dikkatli. Pierre ile. Topu taşımasını bilen bir... Aa.
ここは勝負を避けた。ドリブルを見送る。守備陣の隙間を狙う。
Adamın vizyon değil ha. Savada'yla şey yapmak için çabalıyorum da.
ライアン君、素早くつなぎます。シュナイダー、ここでボールを持った。
Mustafa.
横をすり抜けた。ビクトリーノ君、パスを回す。
Ye onu. Aferin bunlar.
作れるか。ブンナーク君、
Hadi oğlum galibiyet gelecek. Yapma be. Ya işte bundan bahsediyorum gerçekten. Ha, eyvallah kardeşim ya. Adammışsın lan sen. Atmıyorum lan. Yani böyle delikanlı adama denk gel. Gol atma arkadaş. Bak pas yaparım. Neyse kazanacağız ama. Yani hakkını vereyim bu rakibin bak. Delikanlı gibi pas attı.
余裕、ここで激突。
Vur lan vur.
これは互角の勝負だ。空 中でぶつかり合う。
Vur lan.
高杉君、この対決をものにした。
Allah. Delikanlısın ama o kadar da delikanlı değilsin.
抜かせません。
Biz varken anca kramponumuzu taşırsın.
ここはパスに切り替えた。レオ君、ボールを狙うも届かない。
Sembero. Pierre.
ピエール君、ここからチャンスを作れるか。
Neyse orta açacağız.
シュナイダー君、成功。
Oh yeah.
このボールを拾います。
Dur.
シュナイダー君、持ち込めるか。
Yakaladı da. Bir fire açılmadı be.
ここはパスを出した。レオ君、ここはパスに切り替えた。かわして振り切った。敵陣へ攻め込みます。
İşte buglu adama denk gelince böyle oluyor maalesef. Yemez onu, yemez. Boşuna uğraşma.
止めた。これは見事にキャッチ。
Yapma yapma.
ダイレクトでパス。
Oğlum herif daha topu tutamıyor. Niye kadroya aldık lan biz böyle şaşkaloz bir oyuncuyu?
ピエール君、ここは勝負を避けた。
Evet, Golden Combination'la şöyle biraz
ワンツーパス。ヒューガ君、スルーパスを狙う。
açalım.
攻め込む。得意の直線的ドリブルだ。
Tuzsuz da varmış lan herifin, daha yeni görüyorum.
シュナイダー君、パスを出します。ビクトリーノ君、素早く横にかわす。
Kaçma lan. Ödlek.
ボールを奪うことができません。ここはパスを出した。
Bunun arkan olmuş ya. İzin verme, izin verme.
目にも止まらぬ火の玉シュート炸裂だ。
Eyvah. Gönder gitsin.
まだ生きている。パスを受けた。このクロスは通るか。このセンタリングをものにできるか。
Of. Şunu biraz kalemden uzaklaştırmam lazım.
ここはパスに切り替えた。
Açalım.
ここは戻りながらのディフェンス。
Yapma.
このスライディングが決まった。ピエール君、ダイレクトでパス。
Eyvallah.
センベロ君、ボールを奪った。
Açalım. Pert olduk, pert pert.
ものともせず突き進む。
Ah yanlış.
ピエール君、ここ は華麗なルーレットで翻弄。
Al o topu lan. Aferin. Yavrum kal. Bir kadar enerji yok herifte ya.
このタックルは不発に終わります。
Güzel bir atak yapamadık bir türlü.
ドリブルでボールを運ぶ。かわして振り切った。
Çok iyi. Aynen Mazui yapıştır High Fire'ı. Bu sefer gol vurursa maçı aldık demektir.
ボールを浮かせ高く足を振り上げた。これはさらに威力を増した。
Yes! Harika!
このゴール。
İşte bu be. Gerçekten maçta inanılmaz direndik. İnanılmaz buglar oldu ama şu ana kadar oynadım en böyle kafa kafaya giden maçlardan diyebilirim bu maç için.
ピエール君、ここは勝負を澤田君、
Yavrum Sabada. Tüm bu buglara, laglara, cartlara, curtlara rağmen gel. Hep sana mı olacak?
スライディングで止めた。シュナイダー君、
Yapıştır Fire'ı. Bir üçüncü gol gelir mi?
渾身の力を込めたファイヤーショット。
Yemedi.
このシュートを完璧にブロック。
Son dakikaya kadar şut için saklıyorum. İyiyiz onu.
怒りの発進だ。ものともせず。
Ve maçı kazandık. İlk defa yüz levellik bir rakibe karşı galip ayrıldık maçtan. Maç gerçekten kafa kafayaydı. Gerçekten kafa kafayaydı. Hatta rakip biraz daha e, ofansif olarak bizden daha iyiydi ama laglardan buglardan dolayı rakibimizin eline sağlık diyorum.